Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi akşamlar. Oh, şimdi hemen nefes nefeseyim ama günün kısa bir <laughs> özetini geçeyim. Sonra işe devam edeyim. Bugün Erkan ve Özlem'in kızları Doğan'ın doğum günüydü. Ona ilk önce bir nice mutlu senelere diyelim. Gittik, yedik, içtik, sohbet, muhabbet ettik. Ondan sonra geldim. Apar topar hemen bizim kızlara bir baktım. Kaçmışlar, yine dışarıdalardı. Onların yemlerini, sularını verdim. Sonra işte Umay'ın yemini, suyunu verdim. Hemen şu arka bahçeye geçtim artık. Burayı da hazırlamam lazım. Ondan sonra şimdi bu hafta oraya yeni fideler ekeceğiz. Buranın fideleri de hazır olmaya başlıyor. E, haliyle bahar geldi artık. Ritmimizi hızlandırmamız gerekiyor. Neyse, çapa makinesini getirdim, bir çalıştırdım ama toprak çok kuruduğu için hmm, çok zorlandı. Stop etti haliyle. Şimdi toprağı tava getirmek için sulama ortamını çektim. Bu ek parçayı çıkartmıştım kıvrılıyor aralardan diye. Şimdi yeniden ekledim. Hemen şuraya bir su basacağım on on beş dakika. Bütün alana. Yarına kadar çeksin. Yarın da tava gelince toprak süreceğim. Hemen tabii bu işlemleri yapıp tavuklarımızı da <laughs> yine dışarıda da ağaçtan topladıktan sonrasında Hakan abime gideceğim, çağırdı. Ondan sonra akşam da onunla sohbet muhabbet ederiz derken dolu dolu geçiyor günler. Arada işte video çekmeye fırsatım olmuyor. Çektiğim zaman da bazı ses, görüntü sorunları oluyorsa da kusura bakmayın. Çünkü bu koşturmanın arasında işte mikrofon hazırla, tripod hazırla falan, hani bazı zamanlarda yapmaya çalışıyorum ama çoğu zaman da yapamıyorum, kusura bakmayın. Dolunaycım gelince belki biraz daha kalitesini arttırabiliriz videoların. En azından ses bakımından. <laughs> Ona bir mikrofon <laughs> vereceğim. En azından onu rahat rahat duyun diye. Hem de birbirimize destek olduğumuz için ben iş yaparken o beni çeker, ben o iş yaparken ben onu çekerim falan derken daha öyle iyi hale getirmeyi ümit ediyoruz. Neyse, ben lafı çok uzatmayayım. Hemen şu suyu bir açayım. Ha, o arada <laughs> ya vesileler çok güzel şeyler ya. Vallahi içimden ne geçirirsem önüme çıkıyor. Yani bu evrenin bizimle mesajlaşma şekli. Mesela şu çapa makinesi bile işte buraları işleyeceğim ama hani tek başına toprak işlemek hakikaten zor. Ya bu makineyle bile zor. Bir çapa makinesi olsa diye içimden geçirdim. İşte marangozhaneden <laughs> çapa makinesi çıktı. Arı koyalım istedim. İşte kovan, arı kostümü vesaire, daha arılara gelemedik ama bu, bu aralar onu da halletmem lazım. Ondan sonra ön bahçe işte bir dekor yapalım, bir şey yapalım derken arkada küvet çıktı işte. Olan küvet alçak kaldı dedim. Bir e, yükselsek iyi olur dedim. <laughs> Az önce ne buldum bak, inanamayacaksınız ya. Hani bu kadar da <laughs> olmaz dedim ben kendime. Hah, Bir tane ayak buldum. Tam buraya oturacak şekilde yani <laughs> şey, bu küveti de yükseltebilecek şekilde. Bundan bir tane daha bulursam ki bulacağıma inanıyorum. İki tane koydum mu tam <laughs> küvet istediğim hizada yükselmiş olacak. Ya siz ne diyorsunuz dostlar? Yani şöyle bir parçanın bahçeden çıkabilme ihtimali yüzde kaç? Yani tam bir de <laughs> buraya görüyorsunuz cuk diye oturdu yani. Yani yukarıdan iki tane üç tane vida attım oraya, onu güzelce sabitledim dediğim gibi. Öteki tarafına da bu şansla bulurum. Yani işte evren bizimle hakikaten iletişim kuruyor. Yani gönlünüzden geçen şeyler önünüze çıkıyorsa ne bileyim doğru yoldasınızdır diye tahmin ediyorum. Bana böyle şeyler çok oluyor. Buradan anneciğime de selam olsun. O da öyle, hani belki çok ufak şeyler istiyoruz ama o da öyle. Mesela aklından bir şey geçirir ama çok ufak bir şeydir. Tık önüne gelir. O özellik bana mı geçti artık ya da bilmiyorum. Yorumu size bırakıyorum ve işime devam ediyorum. Hadi kolay gelsin. Ha, bu arada bir de şeyi unuttum söylemeyi. Ee, dün de buraya çiçekleri ektim. Hazırlamıştım biliyorsunuz bu yolu. Ondan sonra altına solucan gübresi serdim. Üstüne tohumları, çiçek tohumlarını attım, kapattım, suladım. Evet, tabii bunu da çekemedim. Hadi bunu da söylemiş olayım. Hadi bana kolay gelsin. Ve evet, suyumuzu da verdim dostlar. Şimdi bir on on beş dakika sulansın buralar. Bu arada şurada bir tane hünnap ağacımız var. Durum kötü, kurumuş bayağı. Ee, ben bir etrafını çapalayacağım yine. Kurtarmaya çalışacağım. Ondan sonra toprağını havalandıracağım. Gübre vereceğim. İşte bugün de su veriyorum. Umarım kurtulur. Bu arada kurtarmakla ilgili hani fikir verebilecek olan varsa dostlarımız, ne yapabiliriz böyle kurumuş bir ağacı tekrar hayata döndürebilmek için? Bu fikirlere de açığım. Yorumlarda yazarsınız, sevinirim. Sonra burada bir tane kayısı ağacımız var. Bu da bakalım durumu iyi gibi. Tomurcuklanma güzel gidiyor. Kirazımız şöyle göstereyim. O da canlanmaya başladı ufak ufak. Yani rengi falan iyice koyulaştı. Buralardan patlamasını ümit ediyorum. Cevizle ilgili durumu gösterdim mi söyledim mi hatırlamıyorum ama üst budamasını yaptığım dalı da toprağa saplamıştım. Onun da <laughs> bezeleri dolmuş. Ondan sonra o da yakında e, tomurcuklanacak <laughs> muhtemelen, çok enteresan şekilde. Yani normalde o budama yapılan uç, uç kısımlar atılır ama işte ben toprağa saplayayım bakalım ne olacak dedim. Enerji mi artık ne dersiniz bilemiyorum ama o da yaşama tutundu, kök salmaya başladı muhtemelen. Onu da birazdan göstermeye çalışırım. Neyse ben şu hortumun yerini değiştireyim, hemen serice bir sulayayım buraları. Sonra görüşürüz. Şimdi yeni bir güne başladık dostlar. Dün biliyorsunuz buraya su basmıştık. Size göre az önce. Şimdi toprak suyu çekti iyice.
Yumuşadı. Bakalım, depoya benzini doldurdum. Bir çapalamaya başlayalım. Nasıl olacak hep birlikte görelim. Tekrar yeni bir gündeyiz. Dostlar, dün çapa makinemiz arıza yaptı. Çalışmadı. Çapalayamadım. Ben de ne yaptım? Arkadaki kangal boruları çıkardım. Şimdi durumlarına bakıyorum. Şu köşe kıvrım noktaları şurada daha net gözüküyor. Kırılıp yırtılma ihtimali var. Burada olduğu gibi. İnşallah bu büyükte de bu tarz sorunlar yoktur. Da rahatça kullanabilirim. Hadi bakalım. Ve yeni bir günden yine herkese <laughs> günaydın dostlar. Çapa makinesi bozulunca bütün planlarım aksadı. Karbüratörü değişecekmiş. Parça bekliyoruz. Öyle olunca ben de yeni planlamalar yaptım kendime. Şimdi bu bağlamda zaten ekeceğim tohumları, direkt toprağa ekeceğim tohumları hazırlamaya başlamıştım. Şimdi az önce de buraya barbunya, fasulye, nohut tohumları attım. Bunlar bir iki gün suda beklesin. Ondan sonra şurada şu tel boylarından itibaren bu bakliyatları ekeceğim. Onun haricinde birkaç gün önce şöyle Hindistan cevizi tohumu atmıştım. Bunlar iki üç gündür suda yumuşamaya başlamış, bir şeyler dönüşüyor. Onu da bunlarla birlikte ekeceğim. Burada da şöyle kabak çekirdeği ve ne var? Karanfil. Bunları direkt toprağa ekeceğim. Ama bir iki gün daha suda dursunlar. Ondan sonra ufaktan böyle filizlenmeye döndüklerinde toprağa aktarmış olacağım. Bu arada <laughs> yeni tavuklarımız var diğer bahçede. Birazdan gidelim onlara bakalım ama ondan önce bu bahçedeki tavuklarımıza bakalım. Değil mi kızım? Sen de oh vallahi güneşi buldun, ne güzel yatıyorsun. He kızım. He. Ne haber kızım? He. Hadi gel. Rahatını bozduk. Oh. Mayıştın mı kızım sen? Mayıştın mı aşkım? He? Ağzını yediğim bak. Bak bak. Bak nasıl mutlu oluyor bak. Heh. Hadi gel kızım senle de tavuklara bakalım. Sonra diğer tavuklarımıza bakalım. Bu kangal boruları göstermişim zaten. Bunları da bugün ya da yarın yerlerine çekmeye başlayacağım. Onları şöyle yapacağım. Onu anlatayım. Şurada ikinci bir çıkışımız var tulumbada ama yönü ters. İlk önce bunun yönünü şu çapraza doğru alacağım. Bir tane ara boruyla dip tarafa göndereceğim. Tel boyuna.
Orada bir tane T atarak bir kısmını bahçenin altına doğru, bir kısmını da şu kapının altından buraya doğru uzatacağım. Burada hem şu tel boyunu sulayacak direkt kangaldan. Arada ince damla sulamayı da şu çiçeklere ektiğim yere boydan boya çekeceğim. Diğer damlamayı da şu ağaçlara, yani bir iki sırada da ağaçlara doğru uzatacağım. Hem oradaki işte buradaki güllerimiz, bu arada güllerimiz de yeni çiçeklerini açmaya başladılar. Bunları sulayacaklar. Hem de işte bu bölgelere aralara ekeceğim yeni çiçekler, bitkiler vesaire. Onları sulayacaklar. Ama önce o boruları kurtarıp kurtaramayacağımı anlamam lazım. Araları dediğim gibi kırık. Ek parçalarla olmazsa yapa yapa ilerleyeceğim. Onları da önümüzdeki bölümlerde görüyor olacağız. Hadi gidelim o zaman tavuklara bakalım. Şimdi tavuklarımıza doğru giderken Asil Kerim'e de uğrayalım bir. Gördüğünüz gibi gözenekleri iyice doldu. Yakında patlayacak. Videonun başında bahsettiğim gibi üst budamasını yaptıktan sonra çıkan dalı da buraya saplamıştım. Şunun gözeneklerine bakar mısınız dostlar? Dediğim gibi bu da toprağa tutundu. Asil Kerim kardeşimiz kendini doğada her şekilde var ediyor ruhuyla. O da beni çok mutlu etti. Yani bir ceviz fidanımız var derken iki tane oldu. Şimdi gidelim. Bu arada burada da çiçeklerimiz açtı. Bahçemiz gayet güzel oldu. Ama kızlarımızı salmıyorum. Etrafı kapatıyorum. Yine çıkacak bir yer buluyorlar. Çıksınlar, sorun değil. Ama yan komşunun Hint horozları var. Bizim bu yakışıklıyla kavga etmesinden endişeleniyor. Haliyle işte onlar kafesin içinde olduğu için işte tel arkasından gagaları falan kırılır diye rica etti. Ben de o yüzden salmıyorum tam olarak şu yan telleri yenileyene kadar bir süre kapalı kalacağız. Evet kızlar, bu ara yumurtaları da azalttınız. Ha? Şşt, dışarı çıkmak yok. Hayır. Kusura bakmayın. Burada yeminiz suyunuz var. Orası da dolu. Zaten yumurta da yapmıyorsunuz. Nasıl olacak bu işler? Bunlar da mevsim geçişinde herhalde. Bahar. Böyle sersem değil mi? Vallahi bu ara bende de var. Bir tane kızımız burada yatıyor. Ne haber? İşler yolunda mı? <laughs> Keyfi yerinde gibi.
Bu ara sizde de var mı dostlar bilmiyorum ama yani çok böyle bende bir yorgunluk var. Bahar yorgunluğu mudur artık? Ya da çok koşturuyorum onun yorgunluğu mu bilmiyorum ama kaçmak yok. Lütfen. Belki akşam üzeri bir iki saat salarım. Ama seni salamayacağım, kusura bakma. Onları salarsam da. Neyse gidelim. Yeni bahsettiğimiz tavuklarımıza bakalım. Onların da hikayesini anlatayım ben size. Şimdi bu tarafa gelmişken koca kafalı damadım Cesur'a da bakmadan olur mu? Değil mi oğlum? Günaydın. Yeni mi kalkıyorsun? Sen de birazdan yürüyüşe çıkacağız, tamam mı? Oh, suratını yedin. Daha ayılamamışsın oğlum. Hı? He. Ne haber oğlum? Kuyruğunu sallama, toz yapıyorsun. Şimdi buradaki tavuklarımız için de bir tane folluk kasa getirdim. İçine talaş doldurdum. Bir de şuradan biraz buğday alayım. Şunu şöyle koyalım. Kümesimize geçelim. Buradaki kümesimize, tavuklarımıza geldim. Buğdayı yere serptim. Şimdi sağlam bir yemlikleri yok zaten. Bununla da versem deviriyorlar. Böyle yaydırınca kokmuna. Ondan sonra yerden yesinler. Daha düzgün bir yemlik ayarlayacağım. Sulukta şimdilik şu kovayı koydum. Arada şu kovaları da koyacağım. Bu arada kasa folluğu buraya koydum. Şurada da bizim öteki bidon folluklar var. Şuraya da bir tane kartondan idarelik bir folluk koydum. Zaten burada tünek demirleri var. Üstünde yatıyorlar akşamları. Heh, şimdi bu tavuklarımız nereden geldi? Buradan Yılmaz'a selam olsun. Birkaç videoda gösterdim diye hatırlıyorum. Abbas diye bir <laughs> minibüsü de var. Onu da bir çekeceğiz, çekemedik. Neyse velhasıl kelam memlekette işte babası rahatsızlanınca buraya gelirken tavukları da getiriyorlar. Ama burada koyacakları yer olmadığı için rica etti. Sen dedi ilgilenebilir misin dedi. Dedim tabii ki. Nasıl olsa bu kümes boşa duruyordu. Diğer kümese koyayım dedim de kavga ettiler. Buraya getirdik. Ondan sonra burası da boş boş durmaktan kurtuldu. Vesileyle bu yuvada onların olmuş oldu şimdilik. Bakalım kendilerine yer ayarlayana kadar. Bizim misafirimiz bu canlar. Değil mi gençler? Acıkmışlar. Yemlerini yesinler. Şimdi Şu kovadaki suyu biraz şunlara boşaltayım. Ondan sonra şu kovayı tekrar doldurup bırakayım. Havalar ısındı malum. Susuz kalmasınlar. Şimdi gençler, hadi bir kovada yani bir bidonu da şuraya bırakayım. Şöyle. Bunlar benim bitkilerin <laughs> üstüne koyduğum bidonlardı. Yanlarında delik açtığım için tam ağzına kadar dolduramıyorum. O yüzden bu büyük bidonu tekrar doldurup getireceğim. Koyacağım buraya. Sonra da daha düzgün bir iki suluk ayarlayacağım. Şimdilik böyle idare etsinler. Keyifleri yerinde gördüğünüz gibi. Buğdaylarını yiyorlar. Dostlar artık bu bölümümüzü kapatalım. Yani üç dört gün <laughs> karışımı oldu. Şimdi ben birazdan ee, çok sevdiğiniz birkaç dostumuz için ev aramaya çıkacağım. Biraz dolaşalım. Hem dedim haleti ruhiyem değilsin. Hava çok güzel. Şöyle bir dolaşalım etrafı. Bir sonraki bölümde hem size çevre görüntüsü göstermeye çalışayım. Hem bir yerler bulursam onlara göstereyim. Sonraki bölümü kaçırmak istemiyorsanız bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.